Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni de soracak olursanız bugün böyle bir koşturmaca içindeyim. Vallahi insan eşi de böyle evde olunca böyle geç kalkıyorsun. İşte geç bir kahvaltı. Epeydir zaten ben hiç size kahvaltı masası falan da hazırlamıyorum. Bu arada nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Sabah da bir yorumlar okurken arkadaşımız perde takarken kaburgalarını kırmış ama dikkatli olalım. Ev işleri var ya, en çok böyle kaza yapılan, hani sakat kalınan böyle sıralamalarda en çok ev işlerinde <laughs> kaza oluyormuş. Allah korusun. Tekrardan arkadaşım, ismini de unuttum, kusuruma bakma. Tekrardan da geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Ben de çok korkuyorum perde takarken. Ay, bir komşumun da başına geldi. Bugün şu an ben videonun açılışını size var ya, saat kaçta yapıyorum? Saat 1.30'da yapıyorum. İnanın 1.30'da yapıyorum. Niye böyle oldu? İşte kahvaltı filan. Bir arkadaş bana şey söylemişti. Mutfakta hangi deterjanları kullanıyorsunuz? Böyle sevdiğiniz, beğendiğiniz. Şimdi göstereceğim. Şurayı bir bitireyim. Ama benim olmazsa olmazım, yani ne olursa olsun en iyi şeyi de kullansam şu Domestos'tan vazgeçmem. Yani bir şey çıkartıyor mu? Kireç falan çıkartmıyor. Ama onun o etkisi, o şeyi, çamaşır suyu olan o kokusunu seviyorum. Kızlar, bunu boşalttıktan sonra makineyi bir poğaça hamuru yoğurayım, hemen mayalansın bir taraftan. Mustafa zeytinli poğaça istedi. Beyefendinin isteğini yapalım. Vallahi bugün var ya, sanki gün bitmiş gibi hissediyorum şu an. Yani enerjim falan yüksek. Hani öyle şey değilim ama sanki bu saatten sonra bana gün bitmiş gibi geliyor. Aslında en güzeli sabah kalkıp erken saatte öğlene kadar işini gücünü bitirmek. En azından hamur işi yapacaksam aslında dedim ki Aysun, hamur işi yapacağım zaman deminden böyle kendi kendime düşünüyorum. Sabahtan yap. Hani çocuğu okula yolcu ettikten sonra yap hamur işini, öğlene kadar bitin. Çünkü biraz çekimlerde böyle uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor hem de. Hele bir de var ya, mayalı bir şey yapacaksınız. Yani yarım gün gidiyor. Abartmıyorum.
Böyle kızlar. Hani geçen bir arkadaşımız da kendinize hani böyle zorluk yapıyorsunuz dedi. Hani makineden boşaltıp tezgah, tezgahtan sonra tekrar diziyorsunuz. Vallahi bilmiyorum. İlk önce üst tarafı yapıyorum böyle. Boşaltıyorum tezgahı canım benim. Hani ondan sonra yerleştiriyorum. Ben de böyle alışmışım. <laughs> Böyle de gidiyor. Aslında dediğin doğru. Hani öyle yapsam belki daha kolay olur. Ama şimdi size de böyle çekim yaptığım için hem de böyle sohbet ettiğim için öyle yaptığım zaman bana böyle sanki daha zor gelecekmiş gibi geliyor. Çok nadir senin dediğin gibi de yapıyorum. Evet, şimdi tekrar bunları yerleştireceğim. Sonra alt tarafı yerleştireceğim. Şurada niye makinede çıkmamış çay tabağı? Şimdi alt tarafı da yerleştireyim ama ilk önce şunları bir şöyle yerlerine koyayım. Arkadaşlar geceden beri benim başıma gelenler. Kabağı biliyorsunuz yaktım. Aslında pardon yaktım demiyorum. Çok lezzetli olmuştu. Yemin ediyorum birazcık dibini tutturmak <laughs> gerekiyormuş. Vallahi harika ya. Yemin ediyorum sanki fırına vermişsin. Öf, 10 numara 5 yıldızlı. Eşim var ya yarısından fazlasını yedi bile. Ben yarım tadına baktım yemin ediyorum. Ay vallahi kızlar sütü de taşırdık. <laughs> Ocağımı temizledim ama. Burada da kısır için su koydum. Şimdi ay şu çaydanlığım benim var ya, bir gün birisi bana bir şey söyleyecek ama dur bakalım o kişi kim olacak. İşte bu kadar şey yapıyorsunuz da çaydanlığınız çok eskidi. Vallahi gelir mi gelir böyle bir yorum. Ama siz söylemezsiniz onu biliyorum. Ne alaka ben şimdi buraya geçtim. <laughs> Ve pirinçleri, evet pirinçleri diyorum, sütlaç yaparken ben burada tezgahımın başında çalışırken bir bakmışım ki pirinçler dibine tutmuş. Bay, vallahi kızlar. Tadı güzel. Görüntü güzel değil. Artık neyse. Mustafa bunu bir güne yer. <laughs> Ay vallahi kızlar ne oluyor bana, okuyun, üfleyin, bir şey yapın. Adım var ya sosyal medyada beceriksize çıkacak. <laughs> Dikkatsiz kadın. Ve burada ne yapıyoruz? Ay güzel konuştum kız aslında ben böyle doğal doğal değil mi? Durun şimdi ne yapıyoruz? Zeytinli poğaça yapıyoruz. Vay başıma gelenler. Bak şimdi Bismillah diyorum. Allah'ım diyorum kazasız belasız. Hani yapalım işlerimizi bitirelim diyorum. Bismillah'la kalkıyorum her zaman. İnşallah mayalı poğaçanın başına hiçbir şey gelmeyecek diye umut ediyorum. <laughs> Ay bir de var yanarmış. Ay Allah korusun. Sütümü kattım, mayayı kattım, şekeri kattım. Şimdi bu böyle maya aktif hale gelsin.
Ne yaparım? Buraya da sıvı yağını falan ayarlayayım, yoğurayım, mayalanmaya bırakayım. Şimdi poğaça hamurumuzu yoğuralım. <laughs> Kamerayı kendime doğru çevirdim. 2 tane yumurtanın akını koydum içine. Şöyle bir su bardağından birazcık fazla. Çünkü sütü de bununla koyduğum için sıvı yağ aynı şekilde döküyorum. Normalde yumurta akı katmam. Normalde demeyeyim aslında. Arada sırada oluyor arkadaşlar. Bayağı aktifleşmiş. Hem de bayağı taşacak neredeyse. Şimdi ununu da döküp şöyle güzel kulak memesinden bir tık daha yumuşak ben hamur yoğuruyorum. Poğaça hamurlarını genelde hep böyle yumuşak tutuyorum. Sandalyeci aradı. Abla dedi 5 gibi geleceğiz, evde misiniz? Dedim evdeyim. Konum istedi benden. Daha konum atmadım. Dedim şu hamuru yoğurayım, hemen konum atayım. Ay link bırakmaktan hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapmadım bir gündür. <laughs> Hem de hiçbir şey yapmadım. Ay vallahi kahvaltı yap. Ne oluyor bana bu aralar? Aysun diyorum kendini toparla, kendine gel. Ev mesela böyle 2-3 gün çok böyle temiz kalıyor. Sonra işte bir dışarı çıkıyorum, bir şey oluyor. Azıcık böyle ipin ucunu kaçırdığım zaman ev birbirine giriyor. Birbirine giriyor kızlar.
Hamurun kıvamını göstereyim mi size? Bakın çok güzel oldu. Şimdi hemen kapağını kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum.
Kızlar şimdi ben kısır için tüm malzemeleri buraya ayarladım. Sadece limonu çıkartmadım. Şöyle bir karıştırdım. İyice açtırdım bulgurları. Tuzunu katayım. Yeterlidir herhalde. Şarj dayanmıyor bana var ya. Yine şarj %20'ye düştü. Şimdi burada soğanım, sıvı yağla soteledim. Biber salçası, domates salçası, özellikle biber salçası bilmiyorum olmadığı zaman o kısır bana güzel gelmiyor. Yeşilliğini de ayarladım. Domates katmam asla, hem de çünkü sulanma yapıyor. Bir de sulu kısırı, Allah'ım yarabbim ben gücüne gitmesin de sulu kısır yiyemiyorum yani, yok hani bir yere gittim de eğer o kısır suluysa asla yiyemem. Nar ekşim, sumak, isot, pul biber. Karabiber katmayacağım. Sarımsak da rendeleyebilirsiniz. Mustafa sevmiyor. Zaten ablaları tanıyorsunuz artık benim yavrumu. O yüzden onu katmayacağım. Şöyle bir karıştırayım bakayım. Tekeli de birazcık zor. Bir saniye karıştırayım, hemen geliyorum. Geldim. <laughs> Şimdi böyle karıştırdım. Yeşilliğini de katalım. Pul biberini. Isot herhalde bu kattım. Evet, isot. Sumak ekşilik veriyor. Bol bol olsun. Kızlar kısıra da yarım limondan fazla böyle limon sıktım. Şöyle göstereyim size.
Mis gibi oldu var ya. Limon çok yakışıyor. Yani bilmiyorum, limon çok yakıştırıyorum. Bir de mercimek köftesini aynı şekilde çok sıkarım. Nar ekşisini yiyeceğimiz zaman dökeceğim. Şimdi dökeceğim. Aslında döksem lezzeti gelir ama katmak istemedim şimdi. Kapağını da örteyim. İyi ki de bundan almışım. <laughs> Var ya o kadar güzel ki böyle kapaklı, koku falan da şey olmuyor dışarı. Ve temizce böyle üstü kapalı bir şekilde duruyor. Telefonu Mustafa'ya verdim. Şu an tripod <laughs> görevi yapıyor bana. O da birazcık söylendi gelirken. Kızlar hamur çok güzel mayalanmış. Var ya öyle kabarmıştı ki. Havasını aldım. Maya kopmasın diye. Şimdi bezeleri ayırıyorum. Zeytinli başka bir şey istiyor musun?
Boş, sucuklu.
Sucuklu yapmasak olur değil mi?
Olur.
Kaç tane çıktı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane çıktı.
Mustafa'nın istekleri doğrultusunda hep gidiyoruz. Zeytinli yapalım. Bol mu olsun az mı?
Orta.
Bu çok mu oldu?
Ya böyle olsun.
Böyle mi olsun? Ay bulaştı oraya da. Teyzen de yapmıştım ya, hatırlıyor musun?
Hı.
Çok güzeldi değil mi?
Hı hı. Sigara böreği mi yapıyorsun?
Valla ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Onu rulo yaptım <laughs> diye rulo yaptım, onu da anlamadım. <laughs> Sen de ona mı gülüyorsun? Valla ne yaptığımı dur ben de bilmiyorum. Bugün ananın kafası yerinde değil oğlum. Bir şey yapıyoruz ama.
C şekli yapsana, C şekli.
<laughs> Şöyle mi?
Hı.
Valla dur böyle bir ne şekil vereceğim onu da bilmiyorum. <laughs>
Bir de tripod var, onu kullansana.
Tripodu şimdi ellerim yağlıydı, o yüzden takamadım. Dedim hemen Mustafa'yı çağırayım. Mustafa'cığım yardım etsin dedim. Ne yani, ananıza yardım etmişsiniz, ne olmuş?
3,5 dakika oldu ya.
Ben senin için bak uğraşıyorum burada evladım.
Masanın ayakları böyle takıldı. Şimdi dört gözle bekliyorum böyle sonucu, bakalım nasıl. İyice inceleyeceğim kızlar. Bir tarafında bir şey var mı yok mu diye.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah. Mutfak masa sandalye takımım geldi. Var ya, bu kadar beklemiyordum. Şu an <laughs> ağzım kulaklarıma varıyor mutluluktan. Çünkü eşimi bugün dışarı yolcu ederken dedim ki bak Mikail, bugün saat 5'te gelecek masa, sandalye, herhangi bir yerinde bir şey olursa geri yollayacağım. Çünkü iki kere ağzımız yandığı için bu konuda o da tamam dedi. Bu sefer söz karışmayacağım çünkü koltuklarda karıştı bana. Normalde aslında bu koltukları bile yollayacaktım fakat eşim izin vermedi. Neyse şimdi geldiler, kuruyorlar, açıyorlar. Ben inceliyorum, bakıyorum bir tarafında bir şey var mı? Hiçbir yerinde bir şey bulamadım. Şükür hiçbir yerinde ne bir çizik ne bir şey. Boyası falan harika. Tam da o gün böyle konuştuğumuz, anlaştığımız gibi boyanın bile iyisi olsun dedim. Sakın dedim, hani ucuza kaçma lütfen abi dedim. Hani bu konuda sana hani rica ediyorum. O da sağ olsun. Sağ olsun. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Tekrardan böyle içime sinen bir masa sandalye takımı geldi. Hatta kendisi de hemen dedi dükkana yapacağım ve satışa hani herkes görsün diye ben de şey yapacağım dedi. Bulunduracağım dükkanımda. O da video çekti, yayınlayacak şimdi. Zaten şu en pahalı <laughs> yani en burada en fazla tutan fiyat olarak sandalyeler. Şunun fiyatı yanılmıyorsam 575 TL. Yanılmıyorsam herhalde sadece tek bu kadar. İki tane yaptırdım. Yani bu sandalyeden. Kol kısımlarını böyle istedim. Daha böyle daha tarz olsun, daha güzel olsun. 4 tanesinde aynen bu şekil yaptırdım. Normalde Alaçatı biliyorsunuz, şu arkaları çapraz olandan yaptıracaktım. Fakat şu sandalyeyi Instagram'da görünce hayır dedim. Sandalyeler böyle olacak. İkisi böyle kollu. 4 tanesi de aynen bu şekil olacak. Normalde buraya bağlamalı minder yaptıracaktım. Fakat birkaç kişi böyle yorumlarda arkadaşımız kayıyor falan deyince zaten yapan kişi de abla sakın öyle şeylere gitme. Bir de ne göstereceğim size. İyice ayrıntılı çekiyorum. Belki yaptırmak isteyenleriniz olur. Oldu ki kumaşında bir yırtılma oldu. Direkt sandalyeyi dükkana götürmüyoruz. Şu alttan vidaları söküyoruz. Burası çıkıyor. Sanayiye götürüp tekrardan üstünü kaplattırıyoruz. Bu özelliği de çok iyi. Yani bunun böyle olması çok çok iyi. Sandalyeyi götürmemize gerek kalmıyor. Ayakları filan hepsi ağaç.
Hepsi yani sunta falan kesinlikle yok. Gayet de güzel döşemesi falan. Bu buzdolabını buraya koysam, masa sandalyeyi böyle getirsem, dondurucu zaten yarın çıkartıyorum. Yarın benim mutfakta bir sürü işim var. Yarın mutfak <laughs> temizliği. Masa sandalyeyi biraz çevirmek istiyorum bir de. Bu tarafa doğru bakayım nasıl duracak. Şu an ustanın getirdiği, kurduğu gibi duruyor. Tabii ki burada durmayacak çok çünkü bu tarafa doğru. Onları ben düzelteceğim. Niyetim, şimdi komşum geldi, buzdolabını dedi buraya al, masayı sandalyeyi buraya al. Ben de yok dedim, buzdolabını iyice bu köşeye alacağım. Yani dur neyse şuralar hep dağınık ama artık biz bizeyiz. Buzdolabını iyice bu tarafa alacağım. Masa sandalye iyice böyle hani biraz daha bu tarafa gelsin. Böyle kızlar, ay çok beğendim. Vallahi çok beğendim. Üstünü kahverengi yaptıracaktım. Ben size tam olarak söylemedim. Kahverengi de bir de şu renk düşündüm. Serpme böyle gri olacaktı. Ağaç üzerine, mobilyanın üzerine. O da çok güzel duruyor. Ama dedim ne bileyim bir tabak koyduğunda, bir şey yaptığında dedim hani gözükmeyecek, böyle güzel durmayacak. Sen dedim en iyisi ben garantiye alayım, bir de boya tutmaz, bir şey olmaz. Dedim yok. <laughs> Böyle en güzeli. Aynen kızlar, mutfağıma masa sandalye takımım geldi. Çok beğendim. Hem de çok beğendim. Zaten ses tonumdan şu an yüzümü görseniz var ya, yüzümde güller açıyor. Çünkü kusursuz geldi. Bu benim için çok önemli. Müşteri memnuniyeti her zaman önemli. Zaten ben böyle memnun olunca satıcı da aynı şekilde. Akşama artık bir toplantı yaparız masa başında. Şuraya otururum. Aynen böyle kızlar. Çok güzel. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ne bir çiziği var, ne bir kusuru var. Tabii ki ileride bir yere çarpar, bir şey olur. Onu tabii bilemeyiz ama şu an bana ürün sapasağlam geldi. İnşallah sorunsuz bir şekilde kullanırız. Beğendiniz mi? Ay vallahi. Bir de şu buzdolabında bir bozulmuyor, bir bozulsa. <laughs> Ay bu videoyu izler, şimdi eşim de izleyecek. <laughs> Niye öyle diyorsun der bana. Şu çok güzel buzdolabılar var kızlar, gardırop gibi. Bayılıyorum o tarz böyle şeylere de. Kız ben zevkli kadınım da işte. Dur bakalım böyle imkanlar doğrultusunda yavaş yavaş yapıyoruz işte. Tarz şeyleri çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ama beğendiğim şeylerde nedense hep tuzlu oluyor. Hiç böyle uygun bir şeye gitmiyor. Şöyle iyice bakıyorum, bak bak bak. Telefonla da bakıyorum bir yerinde bir şey var mı yok mu diye. <laughs> Şimdi ben poğaçayı da koydum. Vallahi yerdeki halıları kaldırdım. Şimdi ustalar giriyor çıkıyor ya. Dedim kaldırayım. Yarın dolapları sileceğim. Buraları halledeceğim.
Buzdolabını falan arkasını falan yaptım ama tekrardan yapacağım. Eşim de geldi. Hatta dur tepkisini beraber bakalım. Aynen böyle kızlar. Dur gelsin bakalım ne diyecek. Hayatım. Gel bakalım.
Oo.
Beğendin mi canım?
Hayırlı olsun.
Beğendin mi?
Güzel.
Çok güzel. Otur karşıma hayatım. Nasıl?
Güzel, rahat.
Çok güzel. Verdiğimiz para. Bir dakika, fiyatını eşim söylesin. <laughs> Sen söyler misin fiyatını?
4300.
Sadece 100 TL indirim yaptılar.
Bilmiyorum.
4200 yani 4300 4, pardon 4400 4300'e aldık.
4300. 4400'lü 4000.
Şu an ne kadarmış biliyor musun? Gel dedi, 5000'den aşağı vermem sana. Dolar fırlayınca artık bu fiyatlar da mı fırlıyor? Çok beğendim. İçime çok sindi. Arkadaşlar mutfak masam, evet çoğunuz belki pahalı bulacaksınız ama içime sinen bir hani masa sandalye takım almak istedim. Sanayide çok dolaştım. Siz de biliyorsunuz çok gezdik. Ama bu modeli ben Instagram'da görünce gittiğimiz yerde o modelleri gösterince tamam dedim, bundan olsun. Hani hiçbir şeyden kaçma dedik. Değil mi Mikail? Her şey dedik en iyisini falan yap.
Aynen.
Hani bilmiyorum, pahalı evet değil mi Mikail?
Biraz pahalı.
Her bütçeye uygun masalar var.
Var var.
Benim biraz bütçemizi aştı. Değil mi canım? Birazcık aştı.
Evet. Aynen.
Ama karı koca bir şekilde hallettik. Öyle değil mi canım?
Yok, karı sadece, koca değil. <laughs>
<laughs> Ya gıcıklık yapma. <laughs>
Tabii ki canım, hayatım. Canın sağ olsun.
Aynen. <laughs> Sana ait <laughs> son şey. Biraz bütçemizi aştık ama şu memnuniyet bedel. Yani bedel. En güzelleri sizlerin olsun. En böyle içinizden ne diliyorsanız, ne istiyorsanız Rabbim size 10 katında versin diyorum. Şimdi eşimin kolu yoruldu.
Amin, amin.
Değil mi canım benim?
Evet canım.
Beğendin mi? Doğru söyle.
Güzel, hayırlı olsun.
Vallahi.
Vallahi.
Evet aynen. Sırada ne var? Perde var.
Alır mısın canım?
Akşam yemeğini de hemen ocağa koydum. Tavuklu patates yemeği yapıyorum. Birazdan pişer. Valla şöyle yarım bir poğaça yedim. Harika olmuş. Aceleyle yaptım. Biliyorsunuz şekli şemali. Ama yani bakar mısınız? Çok yumuşacık oldu. Mustafa yesin bakalım. Mustafa Paşa'ya afiyet olsun. Hemen de götürdüm ona. Bunları zeytinli yaptım. Bunları da peynirli yaptım. Şöyle bir tanesini böleyim size ama Uf, çok sıcak. O kadar yumuşak olmuş ki. Bölme de bölemiyorum. Ay, o geçen Oylat'tan aldım ya, o peyniri kullandım. Vallahi bölemedim kızlar. Çok lezzetli olmuş hem de çok. Zaten aceleyle yapılan her şey güzel olur. Görüyorsunuz rengini. <laughs> Çünkü az daha yanacaktı bunlar da. Altını da göstereyim size. Şimdi biz yemeğe otururuz birazdan. Çay suyunu da koyayım bir taraftan. Çayla kısır. Başka da hiçbir şey istemiyorum aslında. Ay pamuk gibi olmuş. Yapıyorum bu poğaça işini. Vallahi yapıyorum. Bilmiyorum yani bir ara biliyor musunuz ben poğaça yapamıyordum Gebze'deyken. Ay bir türlü tutmuyordu kızlar. Taş gibi oluyordu. Duvara alsam duvar kırılır. Ama şükür Allah'a. Yumuşak tuttuğum zaman hamuru bir de güzel de mayayı getirdiğimiz zaman güzel oluyor. Böyle kızlar ben kaçar. Sonra görüşürüz. Hayatım bana poğaça konusunda kaç puan veriyorsun?
Senin üstüne poğaça yapan tanımam.
Bak bunu cidden söylüyor musun? Yoksa dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok, cidden söylüyorum.
Yedin değil mi bir tanesini hemen?
Aha yedim. Eline sağlık.
Paşam da yatıyor. Yemeği bekliyor. Çayı daha yeni içiyoruz. Saat 10.30'a geldi. Birazcık böyle sohbet falan yaptık. Emre aradı. Görüntülü konuştuk. Ona da böyle mutfak masasını <laughs> gösterdim. Anne çok güzeldi. Evet, mutfağımın havası değişti. Ama yarın böyle dipli köşeli bir mutfak temizliği yapmak istiyorum. Bir de masayı öyle mi bırakayım, daha dik mi yapayım, bakayım buzdolabının yeri falan nasıl olacak. Yarın bayağı mutfakta işim var. Böyle kızlar, videomu da burada sonlandırıyorum. Yeni videolarda, yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah emanet olun. İnşallah masamı da beğenmişsinizdir. Vallahi o kadar içime sindi ki yine bakıyorum her tarafında bir şey var mı diye, yok. Hiçbir şey yok. Ama sonuçta mobilya tabii ki çizilecek, kırılacak. Sonuçta kul yapısı. En azından hani eve geliş şeyi benim için çok önemli. Buradan tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir iş çıkartmışlar. Boyası olsun, işçiliği olsun, her şey çok güzel. Yarın görüşürüz. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Allah emanet olun.